Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aşk acısı çekiyor bu noktada. Kahretsin. Falan filan değil. Aşk acısı çekecek yer TikTok mu buldun kardeş? Başka yer bulamadın. Gelmiş TikTok'ta kahretsin. Ben seni böyle bilmiyordum. Babalar.
Merhaba.
Sana demedim ya, bir tane nafta tok attı ona dedim.
Anladım. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hasta değilim ki. Hasta değilim ki. Niye geçmiş olsun?
Ha, hasta gibi duruyorsun, yorgun duruyorsun. Onun için öyle söyledim.
He ya, bizim bir kuş vefat etti biliyor musun? Onu şey etmeye çalışacak da.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Bay Mehmet eyvallah. Bari bu güzel, bari bu güzel. Tok atmayın. Allah rahmet eylesin. Sağ ol. Yakınsan cenazeye gel. Nerede oturuyorsun sen?
İstanbul.
Buse Balıcı. Ne balıcısı? Dur. Buse Balcan, Balcıymış. Buse Balcı.
Hı hı.
İstanbul'un neresinde oturuyorsun?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Hı. Bayram mı? Oranın sahibi Bayram mı?
Hayır değil. Sen nerede oturuyorsun?
Niye ismi Bayrampaşa?
Hı?
Seyrantepe.
Nerede orası?
İstanbul'da.
Hı.
Bilmiyor musun?
Bizim chat neden sürekli seni at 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 diyor? Kötü bir insan mısın sen?
Yok, ben çok iyi bir insanım. Beni kıskanıyor onlar. Kız hepsi.
Hmm.
Erkek hesaplardan gelip atıyorlar.
Hmm.
Ya.
Anlıyorum. Peki e, nerelisin?
Suruçluyum.
Kendime cahil diyesim geldi. Bilmiyorum, özür dilerim.
Surucu bilmiyor mi? Faiz. Kara para. Borç senet.
<laughs>
Sen Surucu bilmiyorsan ben sana yayın yapamam.
Özür dilerim.
Osurdu. Ya kız niye osursun kardeşim, böyle şeyler yazmayın. Ya. Osurdun mu sen? Alev abla hoş geldin. Hele öttür buraya Alev abla, ayıpsa ya.
Sana bir kinder versen benimle barışır mısın?
Erkan eyvallah Erkan. Sana bir kuş versem besler misin?
Kuş muhabbetini biliyorum.
Kuşçuyum ben. Bir, o yanlış muhabbete çekme.
Bak, esprini anlamamazlıktan geldim.
Yanlış muhabbete çekme, ben harbiden kuşçuyum.
Bence daha fazla devam ettirme. Çünkü hiç yakışmıyor.
Ben, ben harbi kuşçuyum. Ben yalnız ciddi kuşçuyum. Şaka falan değil yani öyle.
Oradan bakınca böyle salak gibi falan mı duruyorum?
Evet.
Ha, e, tamam. O zaman sen öyle sandıysan güzel.
Öyle olmasa sen niye yayına alayım ki?
Hı?
Ya Kürdo eyvallah. Ya Kürdo kavga edek diye bak. Suruçlu.
Vallahi. Sence benzemeyim mi?
Sen içeri mi girdin daha önce?
Ya Kürdo adam Allah'ına kurban senin.
Hı?
Nereye?
İçeri mi girdin daha önce?
İçeri nere? Dışarıda ne işim var benim bacım bu soğukta dışarıda ne yapacağım ben?
Hapse. Hayır, onu demiyorum. Suç suç mu işledin?
Kürdo öttür Kürdo.
Onu soruyorum.
Suç mu işlemişim?
Hı hı.
Gel sabıkana bak, yirmi taneden başka bir şey bulursan adam derim. Vallahi benim ne işim olur suçla muşla ya?
Arkadaşlar demek ki harbi suç işlememiş ki çıkmış çocuk şu an burada.
Ben suçla muşla işim olmaz olmaz.
E sen çok tatlı küçük bir şey duruyorsun. Ne suç işlemiş <laughs> olabilirsin ki?
Küçük ne lan? Ne küçüğü ya?
Hayır böyle hani e, büyük değilsin. Çok. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Nasıl yani?
Hani böyle uzun seneler yatıp çıkmış olamazsın.
Nasıl yani?
Onu kastediyorum.
doksan yıl ceza yatmışım o bana ne diye ya.
Ya demesene öyle. Neden bak? Neden beni salak yerine koyuyormuş gibi konuşuyorsun? Ben sana öyle mi davranıyorum?
Öylesin çünkü.
Burada seni savunuyorum.
Öylesin çünkü ben ne yapayım yani öyleyse ben bir şey yapamam.
Hayır burada ben öyle değilim. Sen benim öyle olmamı istiyorsun ve benimle dalga geçmek istiyorsun.
Ya vallahi öylesin ya.
E ben de senin ne kadar egoist ve şımarık olduğunu söylüyor muyum yüzüne?
Söyle, söyle.
Egoist ve şımarıksın. Kendini çok zeki sanıyorsun.
Evet öyleyim, evet öyleyim.
Bunu yapmamalısın. Bunu yapmamalısın.
Öyleyim, öyleyim. Ben inkar edeyim mi? Etmeyeyim.
Neden böylesin? Ben soruyorum bak şu an seninle iletişim içerisindeyim.
Allah Allah, ben sana niye salaksın diye sorayım mı?
Sor.
Niye sorayım? Öylesin, Allah sana öyle vermiş.
Çünkü karşımdaki salak derim. Bunu biliyorsun.
Vallahi ya. E öyleyim de. Hem öyleyim.
Ben öyle değilim. Sana ayak uydurmaya çalışıyorum burada.
Sen öylesin. İnkar etme. Sen öylesin.
E sana ayak uydurmaya çalışıyorum burada.
Yalanı bırak. Sen öylesin.
Peki bunu daha beş, bir dakika geçmeden nasıl anlayabildin? Birazcık anlatsana, biz de öğrenelim. Biz de anlayalım salak insanlardan uzak durmanın taktiğini.
Ya şöyle bir, bir sıfatına bakınca anlıyor insan zaten buradan.
Ha, peki. Anladım.
Bak hepsi tatlı küçük yazıyorlar.
Arkadaşlar uygulamayın, yanlış bilgi.
Ha bak adımız çıktı tatlı küçüğe.
Hı?
Herkes tatlı küçük yazıyor. Al. Dalga konusu oldu.
Ne? Öylesin.
Ben sana diyeyim mi oranguata benzeyim?
Ne?
Oranguat.
Hayır.
Hayır. Demiyorsun.
E ama öylesin. Ben demek yüzüne söylememişim.
E sen de insanların maymundan geldiğinin kanıtısın. Ben bir şey söylüyor muyum?
E söyle.
E söyledim işte.
E tamam, Allah razı olsun.
Of.
Vallahi ya.
Gerçekten insanlara hep böyle kaba ve kötü mü davranıyorsun?
Ben kaba kötü davranmıyorum ki.
Sen insanlara kaba ve kötü davranıyorsun.
Yok.
Öyle davranıyorsun şu an bana. Beni tanımak istemiyorsun.
Sen, sen, sen ne iş yapıyorsun?
Benimle dalga geçmek için beni buraya aldın.
Sen ne iş yapıyorsun?
Grafik tasarım.
Grafik tasarım ne ya? Resim mi çizdin?
Yani e, kartvizit menü. Onların tasarımlarını hazırlıyorum. Üstündeki tişörtün tasarımını hazırlıyorum.
Ne? Bunu sen mi yaptın şimdi?
Hayır. Örnek veriyorum.
Dengesiz. Buraya niye böyle yaptın? Ben zannediyorum şey dikişler dikmişler.
Ben yapmadım onu.
Sen yapamaz zaten böyle güzel bir şey. Sen nasıl yaptın?
İşte bak bilmiyorsun. Bilmeden konuşuyorsun.
Ha sen üstündekine bakayım.
Benimki sporcu badisi.
Niye? Sen evde spor mu yapıyorsun?
Evet.
Squat mı? Squat mı değil? Ne? Onu mu çalışıyorsun?
Yok onu yapmıyorum. Ben şınav çekiyorum, mekik çekiyorum.
Hele yirmi tane çek.
Yayında öyle şeyler yapmıyorum.
He yirmi tane şınav. yirmi şınav ne olacak?
Tamam sen çek.
Hele kollarını göster bakayım.
Sen çek.
Ben niye çekeyim ya? Ben dedim mi ben sporcu mu sporcuyum?
O zaman ben de çekmiyorum.
Neyse. İşin şakasındayız burada, yayın gereği böyle yapıyoruz hadi Allah'a emanet.
Bak ya ben demedim mi işte?
E niye de gam böyle olmazsa izlemiyorlar. Mecbur ha. Böyle olmazsa izler misiniz? Beni izleyin. Bak, bak şimdi. Al. Okuyun. Al. Bak.